İbn Arabi'nin fısıltısı. Bir kadının kalbi 7 sessiz çağrıyla uyanır. Selamün aleyküm değerli dostlar. Bugün ruhunuzun en derin, en gizli katmanlarına dokunacak bir bilgelik yolculuğuna çıkıyoruz. Konumuz, büyük sufi düşünür İbn Arabi'nin kadın kalbinin evrensel sırrını deşifre eden öğretileri. Hayatınızın bir anında görünmez bir boşluk hissettiniz mi? Dışarıdan bakıldığında her şeyin yolunda olmasına rağmen içinizde tarifsiz bir huzursuzluk mu var? İşte o an İbn Arabi'nin size fısıldayan sesidir. Bu, ruhsal uyanışınızın ilk işaretidir. Ve ne yazık ki çoğu kadın bu ilahi çağrıyı yanlış yorumlayıp onu yalnızlık, depresyon veya amaçsızlık zanneder. Oysa bu sıkıntı gerçek benliğinize dönüşün başlangıcıdır. İbn Arabi'ye göre kadın kalbi 7 farklı frekansta çınlayan 7 sessiz çağrıyla uyanır. Bu çağrılar sizi dünyevi bağlardan kopmaya zorlar. Ancak bu kopuş bir kayıp değil, mutlak bir kazançtır. Bu videoda o 7 sessiz çağrının her birini deşifre ediyor ve dünyadan kopuşun neden en büyük başlangıcınız olduğunu adım adım öğreniyoruz. Bu yolculuk, ruhunuzun derinliğini keşfetmenizi sağlayacak manevi bir haritadır. Gerçek anlamı bulmaya hazır mısınız? Başlayalım. Şimdi geliyoruz birinci sessiz çağrıya. Dünyevi sıkıntı. Bu, maddi konforun zirvesinde bile hissedilen o keskin içsel huzursuzluk anıdır. Bu sıkıntı, ruhun, nefsin zincirlerini kırma isteğidir. İbn Arabi buna nefsin ilk isyanı adını verir. Rutinler, sosyal beklentiler, hatta sevgi bile bir yük gibi gelmeye başlar. Kadın, ben sadece bu rollerden ibaret değilim der. En büyük yanılgı, bu sıkıntıyı dış dünyadaki bir eksikliğe bağlamak ve dışarıda çözüm aramak. Oysa çözüm içeridedir. Bu çağrı size durmanız ve nefes almanız gerektiğini fısıldar. Yapmanız gereken, bu sıkıntıyı kucaklayın. Onu bir düşman değil, bir rehber olarak görün. Bu sıkıntı, size ait olmayan her şeyi bırakmanız gerektiğini işaret eder. Bu, kendinize doğru yapılan en kutsal kaçışın ve manevi yolculuğunuzun ilk adımıdır.
İkinci sessiz çağrı. Yalnızlığın gücü ve inziva. Birinci çağrıdaki sıkıntıdan sonra kadın kalabalıklardan doğal bir uzaklaşma ihtiyacı hisseder. Etrafındaki insanlar gürültülü, anlamsız ve yorucu gelmeye başlar. Bu, ruhsal enerjinin dışarıya akıtılmayı durdurup içe dönmeye başladığı andır. İbn Arabi'ye göre gerçek bilgelik yalnızlıkta doğar. Bu yalnızlık negatif bir tecrit değil, pozitif bir inzivadır. Kendinizle tanışma vaktidir. Modern toplum, yalnızlığı bir zayıflık olarak damgalar ve bu yüzden insanlar yalnızlıktan kaçmak için sürekli dış uyarıcılara sığınır. Ancak ruhunuz fısıltılarını sadece sessizlikte duyabilirsiniz. Yapmanız gereken, yalnızlığınızla barışın. Onu bir ceza değil, bir hediye olarak görün. Günlük hayatınızda belirli bir zamanı sadece kendinize ayırın. Bu inziva anında gerçek arzularınızın, yeteneklerinizin ve ilahi amacınızın sesini net bir şekilde duyacaksınız. Yalnızlık, kalbinizin gürültüyü susturduğu ve gerçeği fısıldadığı kutsal bir alandır. Üçüncü sessiz çağrı. Anlamın gizlenmesi ve karanlık gece. Bu en kritik ve en zorlu aşamadır. Yalnızlık ve içe dönüşten sonra aniden her şeyin anlamsızlaştığı, inançların sarsıldığı ve büyük bir boşluğun sizi ele geçirdiği o an gelir. İbn Arabi buna ruhsal boşluk vakti der. Eski inanç sisteminiz, eski kimliğiniz yıkılırken yeni kimliğiniz henüz oluşmamıştır. Bu manevi bir arada kalmışlık halidir. Çoğu insan bu aşamada bunalıma girer. Çünkü alıştığı tüm dayanaklar, statü, para, eski ilişkiler anlamını yitirmiştir. En büyük hata, bu karanlığı doldurmaya çalışmak. Yeni bir hobi, yeni bir partner, gereksiz tüketim. Oysa bu karanlık boş kalmalıdır. Yapmanız gereken direnci bırakın. Bu karanlık, ruhunuzun kendini sıfırladığı ve sahte olan her şeyi yaktığı kutsal bir arınma anıdır. Bu dönemi bir sınav olarak görün. Bu karanlıktan kaçmak yerine onunla yüzleşin ve teslim olun. En büyük bilgelik bu karanlık geceden doğar.
Dördüncü sessiz çağrı. Bağlılıkları terk etme. Üçüncü aşamanın karanlık sınavından başarıyla çıkan kadın, artık bağımlılık zincirlerini görmeye başlar. Bu aşamada en sevdiğiniz kişilere, en değer verdiğiniz eşyalara ve en çok güvendiğiniz statüye olan bağımlılığınızın gerçek yüzü ortaya çıkar. İbn Arabi bu aşamayı gerçek aşkın başlangıcı olarak nitelendirir. Çok önemli bir ayrım. Terk edilen şey, nesne veya kişi değil, o nesneye duyulan bağımlılıktır. Çocuğunuzu sevmeyi bırakmazsınız. Ancak çocuğunuzun size olan ihtiyacına bağımlı olmayı bırakırsınız. Eşinizi sevmeyi bırakmazsınız. Ancak eşinizin size sağladığı konfora bağımlı olmayı bırakırsınız. Bu, özgürlüğe giden en acı verici ancak en yüce adımdır. Yapmanız gereken, bırakmayı öğrenin. Bırakmak, kayıp değil, manevi bir kazançtır. Her bağımlılıktan kurtuluş, ruhunuzdaki yükü hafifletir ve sizi daha yüksek bir titreşim seviyesine taşır. Bu, kadın kalbinin sadece ilahi olana tam teslimiyetle bağlanma anıdır. Bu, en büyük dönüşümdür. Beşinci sessiz çağrı. Gerçek güç ve sınırların belirlenmesi. Dördüncü aşamada bağımlılık zincirlerini kıran kadın, artık içsel otoritesini kazanmıştır. Bu güç, baskı kurmak veya başkalarını ezmek değildir. Bu, derin bir şefkat ile sağlıklı sınırlar koyma yeteneğini birleştiren manevi bir güçtür. İbn Arabi'ye göre bu güç, merhametin hikmetle dengelenmesidir. Bu aşamada kadın kendini feda etmeyi bırakır. Hayır demeyi bir suçluluk duygusu olmadan öğrenir. Gücünü başkalarının beklentilerini karşılamak için değil, kendi ruhunun bütünlüğünü korumak için kullanır. En büyük şefkat, önce kendi enerjinize ve sınırlarınıza gösterdiğiniz saygıdır. Yapmanız gereken, sınırlarınızı çizin. Ruhunuza iyi gelmeyen hiçbir şeye evet demeyin. Enerjinizi sevdiklerinize yardım etmek için kullanın, ancak asla onların ruhsal yükünü taşımayın. Bu sağlıklı ayrım size manevi bir sükûnet ve tartışmasız bir içsel otorite kazandırır. Bu, kadın kalbinin hem anne hem kraliçe olmayı öğrendiği denge noktasıdır.
Altıncı sessiz çağrı. Koşulsuz aşk ve evrensel teslimiyet. Beşinci aşamada içsel gücü ve sağlıklı sınırları kazanan kadın artık yüreğini tam kapasiteyle açabilir. Bu aşama, aşkın kişisel duyguların ötesine geçip evrensel bir varoluş haline dönüştüğü andır. İbn Arabi'ye göre bu, cem haline geçiş, yani birlik bilincinin yaşanmasıdır. Artık yargılama, eleştiri ve kırgınlık gibi duygular önemini yitirir. Her insanı, her olayı, hatta hayatındaki zorlukları bile ilahi bir sanat eseri ve öğrenme fırsatı olarak görmeye başlar. Bağışlama, nefes almak kadar doğal ve kolay hale gelir. Yapmanız gereken, koşulsuz sevmeyi öğrenin. Sevginizi şartlara, beklentilere veya karşılık bulmaya bağlamayı bırakın. Her anı ilahi bir lütuf olarak görün ve olanı olduğu gibi kabul edin. Bu evrensel teslimiyet, size hayatta kaybettiğiniz tüm inancı geri verir ve sizi son ve en yüce aşamaya hazırlar. Aşk artık bir duygu değil, bir varoluş frekansıdır. Yedinci ve son sessiz çağrı. Mutlak birlik ve mutmain nefis. Altıncı aşamadaki koşulsuz aşkı deneyimleyen kadın, artık ayrılık illüzyonunu tamamen aşmıştır. Bu aşama, kalbin ilahi olanla tamamen bütünleştiği ve büyük bir sükûnete ulaştığı zirve noktasıdır. İbn Arabi'ye göre bu, makam-ı mahmud yani övülmüş makam halidir. Kadın artık hiçbir şeyden korkmaz. Ölüm korkusu, yalnızlık korkusu, kaybetme korkusu anlamını yitirir. Dünyevi kaygılar onun için sadece bir araç ve bir oyundur. Hayatının amacını ve anlamını tamamen keşfetmiştir. Bu aşamada kadın kalbi evrenin merkezine dönüşür. Yapmanız gereken bu sükûneti sürdürün. Bilgeliğinizi sözlerinizle değil, gözlerinizdeki huzurla dünyaya yayın. Bu birlik bilinci sizi sadece kendiniz için değil, tüm insanlık için bir manevi rehber haline getirir. Kendi hakikatinizde yaşamaya başlayın. Şimdi bu 7 aşamalı uyanışın ana sırrını çözelim. Dünyadan kopuş neden bir son değil, en büyük başlangıçtır? Cevap basit. Kendinizi yeniden inşa etmek için önce eski ve sahte olan her şeyi yıkmak zorundasınız.
Dünyevi bağlardan kopmak, materyalizmi, gereksiz dramaları, sahte rolleri ve bağımlılıkları kendi isteğinizle bırakmaktır. Bu kopuş, ruhsal enerjinizi dışarıya akıtmayı durdurup, içinizdeki ilahi kaynağa yönlendirir. İbn Arabi'ye göre, bu inziva, tohumun karanlıkta çimlenmesi gibidir. Karanlık ve kopuş, büyümek için kaçınılmaz bir ortamdır. Bu, kadın kalbinin en büyük gizemidir. Dışarıdaki her şeyi bıraktığınız an, içinizdeki evreni bulursunuz. Bu, gerçek özgürlüğün ve ebedi huzurun başlangıcıdır. Şimdi birinci sessiz çağrının, modern kadının hayatındaki fiziksel ve psikolojik yansımalarına odaklanalım. Birinci çağrı, ruhsal bir isyan olsa da, bedende kendini kronik yorgunluk, uykusuzluk ve sebepsiz baş ağrıları olarak gösterir. Bu, ruhun bedene dur ve dinle deme şeklidir. İbn Arabi'nin öğretisi, beden ve ruhun ayrılmaz bir bütün olduğunu vurgular. Sıkıntı, modern kadını sürekli bir koşturmaca ve yüksek stres döngüsüne sokar. Kadın, daha çok yapmalıyım, daha çok başarmalıyım düşüncesiyle kendini tüketir. Oysa ruh, yavaşlamasını ve iç dünyasına odaklanmasını istemektedir. Bu aşamayı doğru yönetmek için bedeninizin fısıltılarını dinleyin. Mola verin, meditasyon yapın veya doğada vakit geçirin. Bu sadece bir mola değil, ruhsal enerjiyi yeniden şarj etme ve ikinci çağrıya hazırlanma eylemidir. Bu fiziksel sıkıntıyı bir hastalık değil, bir manevi pusula olarak görmeyi öğrenin. İkinci sessiz çağrı, modern psikolojideki içe dönme veya kişisel inziva kavramıyla örtüşür. Günümüzde insanlar yalnız kalmaktan korkar ve bu korku onları sosyal medya bağımlılığına veya gereksiz sosyal ilişkilere iter. Bu bağımlılık, ikinci çağrının sesini boğan en büyük engeldir. Kadın başkalarının onayını ve dış dünyanın gürültüsünü bir teselli olarak kullanır. Oysa İbn Arabi'nin fısıltısı, gerçek gücün dışarıdaki onayda değil, içerideki sessizlikte olduğunu söyler. Bu çağrıyı doğru yöneten kadın, kendini insanlardan soyutlamak yerine ilişkilerini filtreler. Sadece anlamlı ve ruhunu besleyen insanlarla vakit geçirir. Bu yalnızlık, ona zihinsel netlik, yaratıcılık ve kendi kimliğinin sağlam temellerini atma fırsatı verir. Yalnızlığınızla yüzleşmek, ruhunuzun derinliklerini keşfetmenin tek yoludur.
Üçüncü sessiz çağrı. Karanlık gece, modern kadının amaç krizi dediği duruma karşılık gelir. Her şey anlamsızlaştığında, kadın kendini başarısız, yetersiz veya kaybolmuş hisseder. Bu, ruhsal evrimdeki en büyük sıçramadan önceki en derin çukurdur. Çoğu insan bu çukurda kalır çünkü beklemeyi bilmezler. Onlar hemen bir çözüm, hemen bir anlam ararlar. Oysa bu aşamanın sırrı bilinçli bekleyiştir. Yapmanız gereken, eski kimliğinizin, inançlarınızın ve hedeflerinizin yıkılmasına izin verin. Direnmek, bu karanlık süreyi uzatır. Bu anlamsızlığı kabul etmek, yeni ve daha büyük bir anlamın tohumlarının atıldığı anlamına gelir. İbn Arabi, en değerli hazinelerin en karanlık yerlerde saklandığını söyler. Bu karanlık geceyi bir yükümlülük değil, yeniden doğuş için bir hazırlık olarak görün. Dördüncü sessiz çağrı, duygusal ve enerjisel bağımlılıkları sonlandırma eylemidir. Bu çağrı kadına gerçek özgürlüğün, sahip olduklarında değil sahip olduklarına bağımlı olmamakta yattığını öğretir. Modern kadının en büyük bağımlılığı, başkalarının düşüncelerine ve sosyal onaya olan ihtiyacıdır. Bu, ruhsal enerjiyi en çok tüketen bağımlılıktır. Bu aşamada terk etme ritüeli uygulayın. Sizi sürekli eleştiren, enerjinizi düşüren veya sınırlarınızı ihlal eden insanlardan bilinçli olarak uzaklaşın. Bu korkutucu olabilir. Çünkü toplum bize herkesle iyi geçinmemizi öğretir. Ama ruhsal bütünlüğünüz bu sahte uyumdan daha önemlidir. Bağlılıkları bırakmak, size ait olmayan yükleri geride bırakmak ve sadece ilahi olanın rehberliğine tam olarak teslim olmaktır. Bu, en güçlü özgürlük manifestosudur. Beşinci sessiz çağrı, geleneksel olarak anlaşılan sertlik ve otoriteyle karıştırılmamalıdır. İbn Arabi'ye göre kadının gerçek gücü yumuşaklıkta, şefkatte ve içsel netlikte yatar. Bu, hizmet etmeyi bırakmak değil, sınırları net çizerek bilinçli hizmet etmektir. Bu aşamaya ulaşan kadın, liderliği ve rehberliği ego temelli bir hırsla değil, derin bir sorumluluk ve sevgiyle üstlenir.
Artık başkalarını memnun etme ihtiyacı yoktur. O, gerçeği söyler, sınırlarını korur ve her eyleminde şefkati temel alır. Bu denge, onu tartışmasız bir otorite yapar. Çünkü onun gücü dışsal bir mevkiden değil, içsel bir bütünlükten kaynaklanır. Bu, ruhun hem bilge hem merhametli olmayı öğrendiği kutsal denge noktasıdır. Altıncı sessiz çağrı, bağışlamanın ve kabulün en üst düzeyde yaşandığı aşamadır. Bu aşamaya ulaşan kadın, geçmişin yüklerini ve başkalarının hatalarını kalbinde taşımayı bırakır. Bu, bırakmanın nihai eylemidir. Koşulsuz aşk, bir kişiye veya duruma özel değildir. Evrensel bir kabul ve bir varoluş frekansıdır. İbn Arabi'ye göre evrenin yasası aşktır. Kalbiniz tamamen açıldığında evrenin ritmiyle uyumlanırsınız. Bu uyum, hayatınıza beklenmedik lütufları, mucizeleri ve sürekli bir huzuru çeker. Bağışlama eylemi, geçmişi serbest bırakır ve enerjinizi geleceğe yönlendirir. Bu aşamada yapılan dualar en güçlü olanlardır. Çünkü niyet saf ve koşulsuzdur. Yedinci sessiz çağrı, ulaşılabilecek en yüce manevi makamdır. Bu aşamaya ulaşan kadın, artık bireysel bir varlık olmaktan çıkıp, evrensel bilincin bir yansıması haline gelir. İbn Arabi'nin fısıltısı, bu kadının dünyadaki yeni misyonunu tanımlar. Huzur ve bilgeliği yaymak. Artık o, kendi hayatını kurtarmakla meşgul değildir. O, çevresindeki herkes için bir ilham, bir pusuladır. Bu sükûnet, hiçbir dış gücün bozamayacağı sarsılmaz bir temeldir. Bu aşamada kadın kalbi, ilahi olanın yeryüzündeki tecellisi olur. Yapmanız gereken, bu sükûneti koruyun. Gündelik hayatın küçük dramalarına ve korkularına takılıp kalmayın. Her anınızı bilinçli bir huzur ve derin bir şefkatle yaşayın. Bu 7 sessiz çağrı serisi, Sufizmin binlerce yıllık bilgeliği ile modern kadın psikolojisi arasında güçlü bir köprü kurar. Birinci çağrıdaki sıkıntı, modern psikolojideki varoluşsal kriz veya amaçsızlık ile aynıdır.
İkinci çağrıdaki yalnızlık, içe dönme ve bireyselleşme sürecidir. Dördüncü çağrıdaki bağlılıkları terk etme, bağımlılıktan kurtulma ve sağlıklı ilişkiler kurma eylemidir. İbn Arabi sadece manevi bir yol göstermekle kalmaz, aynı zamanda kadının içsel dünyasındaki her bir duygunun ve her bir arayışın ilahi bir amacı olduğunu da gösterir. Bu sistemli uyanış, kadının kendini anlamasını, güçlenmesini ve hayatının kontrolünü tamamen ele almasını sağlar. Peki dünyadan kopuş, maddi hayatınızı nasıl etkiler? Birçok kişi manevi uyanışın maddi kayıplara yol açacağına inanır. Bu büyük bir yanılgıdır. Gerçek şudur: bağımlılıkları terk etmek, maddi akışınızı engellemez, tam tersine maddi bereketi hayatınıza çeker. Çünkü paraya olan bağımlılığınız sona erdiğinde korkuyla hareket etmeyi bırakırsınız. Fırsatları daha net görür, sağlıklı kararlar alır ve enerjinizi endişeye değil, yaratıcılığa yönlendirirsiniz. Bu, maddi özgürlüğün en önemli sırrıdır. Paraya bağımlı olmayan, parayı kontrol eder. Bu manevi bağımsızlık, size gerçek bir zenginlik ve daimi bir bereket getirir. Altıncı sessiz çağrıyla yakından ilgili olan bağışlama, ruhsal enerjinin en büyük temizleyicisidir. Geçmişteki kırgınlıklar, pişmanlıklar ve haksızlıklar, manevi enerjinizi hapseden ağır zincirlerdir. Bu zincirleri taşımak, sizi sürekli geçmişte yaşatır ve şimdiki anın bereketinden mahrum bırakır. Bağışlama ritüeli basittir. Sizi üzen kişiyi ve kendinizi bilinçli olarak affedin. Bu, o kişinin haklı olduğu anlamına gelmez. Bu, sizin özgürleştiğiniz anlamına gelir. İbn Arabi'ye göre, bağışlama eylemi kalbinize ilahi bir kapı açar. Bu kapıdan akan koşulsuz aşk, tüm geçmişin yükünü siler ve sizi 7. mutlak birlik aşamasına hazırlar. İbn Arabi'nin öğretileri, nefis ve ruh arasındaki sürekli diyaloğu anlamamız için kritik öneme sahiptir. Birinci çağrıdaki sıkıntı, nefsin daha fazla dünyevi şeye sahip ol isteğiyle ruhun daha fazla anlam bul isteği arasındaki çatışmadır. Bu çatışma, kadın kalbinde huzursuzluk yaratır.
Nefsin istekleri geçici, dünyevi ve doyumsuz iken, ruhun istekleri ebedi, manevi ve sakinleştiricidir. Bu diyaloğu doğru yönetmek, manevi uyanışın temelidir. Yapmanız gereken, nefsinizin sesini tanıyın, ancak ruhunuzun rehberliğine tam olarak teslim olun. Nefsin sesi gürültülü, talepkar ve yargılayıcıdır. Ruhun sesi ise sakin, şefkatli ve fısıltı gibidir. İnziva, ruhunuzun fısıltılarını duyacağınız tek yerdir. Evren, dişil ve eril enerji üzerine kuruludur. İbn Arabi'ye göre, kadın kalbi, dişil enerjinin merkezidir. Bu sessiz çağrılar, kadın enerjisinin kozmik dengeyi yeniden kurma çabasıdır. Dünya eril enerjiye aşırı odaklandığında manevi bir dengesizlik oluşur. Kadının içe dönmesi ve şefkati keşfetmesi, bu kozmik dengeyi yeniden sağlamanın ilahi yoludur. Bu nedenle bir kadının ruhsal uyanışı sadece ona özel değil, tüm evren için hayati öneme sahiptir. Sizin huzurunuz, dünyanın huzurudur. Sizin uyandığınızda tüm evren sizinle birlikte uyanır. Değerli dostlar, bu 7 sessiz çağrı haritasını tamamladık. Ancak manevi yolculuk asla bitmez. Bir sonraki videomuzda İbn Arabi'den evlilik ve partner seçimi sırrı, ruh eşinizle nasıl bağlantı kurulur konusunu ele alacağız. Bu video, evrensel aşkın dünyevi ilişkilerinize nasıl yansıdığını ve manevi bir eşi nasıl bulacağınızı detaylıca anlatacak. Bu bilgelik yolculuğunda bizi takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın ki bu hayat değiştiren bilgileri asla kaçırmayın. Huzur ve bilgelikle kalın.